Evrende her şey hareket halindedir. Tarihin ilk dönemlerinde insanoğlu da avlanabilmek için hareket etmek, başka bir deyişle bir yere ulaşmak zorunda kalmıştır. Önce bireysel olarak gerçekleştirilen bu olay sağlıksız sonuçlara neden olunca ilk kez toplu ulaşım kavramı gündeme geldi. Ulaşım için bir milat sayılan tekerleğin icadı ilk trafik kazalarını da beraberinde getirmişti. Tekerleğin icadı insan gücüyle çalışan arabaların keşfedilmesine de ön ayak oldu. Daha sonra insanlar hayvanları kullanmayı akıl ettiler. Nuh tufanı ile tarihte bilinen en büyük toplu ulaşım gerçekleşmiş oldu. Toplu ulaşım kavramını yanlış yorumlayan Antik Mısır'da ulaşan değil, ulaştıranlar toplu bir şekilde hareket ediyordu. Buhar gücünün keşfi, buharlı otomobillerin keşfine ve akabinde ortaya çıkan sanayi devrimiyle de bu otomobillerin <laughs> seri üretimine olanak sağlamıştır. Kurulduğu yıllarda buhar gücüyle çalışan Beyoğlu füniküleri toplu ulaşımın ilklerinden olması bakımından önemlidir. Seri üretim, trafik, gürültü, hava kirliliği gibi sorunları da beraberinde getirdi. Oysa toplu ulaşım trafikteki araç sayısını azalttığı gibi doğaya karbonmonoksit salınımını da azaltır. Üstelik toplu ulaşım iki mesafe arasındaki süreyi en aza indirir. Hususi araçların masrafları cep yakarken toplu ulaşımda bu söz konusu bile değildir. Üstelik toplu taşıma ile sosyalleşilebilir, hatta ve hatta türünüzün devamını bile sağlayabilirsiniz. Günümüzde toplu ulaşım ile her yere gitmek mümkün hale gelmiştir. Bakalım toplu ulaşım daha nelere şahit olacak?
Bostancı.